Ters laleler malumunuz endemik bir tür ve e, belli bölgelerde, belli coğrafi koşullarda ortaya çıkabiliyor sadece. E, buralarda çıkan ters lalelerimizi hem hiç görmemiş olan hemşerilerimizle buluşturmak anlamında hem de onları doğalarını, kendi e, kültürlerini, çevrelerini tanımaları hem de kendi çevrelerine tanıtmaları anlamında e, faaliyette bulunduk. Vatandaşlarımızı bekliyoruz. Oradaki bu güzellikleri görmeleri noktasında herkesi davet ediyoruz ilçemize. Bunlar e, korunan türler, yerinde güzel olan türler. O anlamda bunların koparılmamasını rica ediyoruz hepsinden. Bir para cezası var.